Selamlar dostlar. Yeni bir OSM videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında Mayıs güncel 4-4-2 taktiğiyle bulunuyoruz. Bu taktik ile arkadaşlar sizlerden düşük rankta ve eşit seviyede olduğunuz rakiplere karşı güzel sonuçlar elde edebileceksiniz. Hemen menü kısmından bir diziliş diyelim. Evet, formasyonumuz 4-4-2-B olacak. Görmüş olduğunuz gibi ben açıkçası doğru dizmeye çalıştım fakat oyuncularım hem antrenmanda hem de bazı oyuncularım satıldığı için şu an bunu gerçekleştiremedim. Ama yine de forvet hattımızda Lukaku ve Dembele olacak. Orta sahamızda bir ofansif orta saha Lucas Paqueta, bir defansif orta sahamız Palhinha, iki merkez orta sahamız Valverde ve Kroos olacak. Sol bekimiz Grimaldo, sağ bekimiz Walker, stoperlerimiz Gvardiol ve Christensen, kalecimiz de Emiliano Martinez olacak. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken nokta 4-4-2-B formasyonunda oynamamız ve aynı zamanda oyuncu etrafında yeşil çerçeve olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer oyuncu etrafında yeşil çerçeve yoksa sarı, mavi ve kırmızı olarak sıralanması gerekiyor. Biz tabii ki de katiyen kırmızı istemiyoruz. En kötü mavi olmak zorunda. Ama yeşil olması tabii ki de tercihimiz. Bu şekilde formasyonu düzgün şekilde dizmeniz gerekiyor. Daha sonrasında yedekler kısmı arkadaşlar doğru dizmelisiniz. Ben yine buraya yedekler kısmında her zaman ilk başta dizdiğiniz oyuncu, yani burada Porro, Bellingham ve Foden görmüş olduğunuz gibi herhangi bir sakatlık veya form düşüklüğü durumunda ilk başta oynayacak oyunculardır. Buna dikkat etmeniz sizin için avantaj olacaktır. Daha sonrasında uzmanlar kısmında her zaman takımın en yaşlı oyuncusunu kaptan yapmak durumundasınız. Ben burada 33 yaşındaki Kyle Walker'ı yaptım. Penaltıları ben Lukaku'ya veriyorum. Her zaman en güçlü forvetinize verebilirsiniz. Serbest vuruşlarda yine aynı şekilde keza bazı isimler var bug'lı. Onlara verebilirsiniz. Bunların bazıları işte Musiala olabilir. Burada ben yine açıkçası Lucas Paqueta'ya vereceğim. Ofansif orta saha olduğu için. Korner zaten Kroos kullanabilir. Veyahut da Walker kullanabilir ama da yine de burada Valverde'ye vereceğim. Çünkü Valverde çok güzel korner kullanıyor. Daha sonrasında taktikler kısmına giriş yapalım. Tabii ki de formasyonumuzun en önemli kısmı taktikler kısmındayız. Burada oyun planımız paslı oynamak durumunda. Paslı oyun dışında herhangi bir kanatları kullan veya kontratak gibi seçenekleri seçmeyin. Paslı oyun 4-4-2 formasyonu için en doğru açıkçası plandır. Baktığımız zaman mücadeleyi şu an dikkatli bırakmışız. Birazdan baskıdan sonra buraya geleceğiz. Çizgi taktiklerimiz forvetler sadece hücum, orta sahalar pozisyonu koru, defanslarda geride kal olacak. Burada içeride ve dışarıda oynayacağınız maçlarda bunu değiştirebilirsiniz. Dışarıda orta sahayı defans yardım yapabilirsiniz ama ev sahibiyken de orta sahalar pozisyonun korulu kalması gerekmektedir.
Bu ne demek biliyor musun? Sembolik lojikte.
Bir gösterelim hocam.
Memnuniyetle. İnanılmaz.
Baskımız arkadaşlar burada dengeli olacak. 59, stilimiz 61 hücumcu, tempomuz da 62, yüksek hızla paslaşma olacak. Aynı şekilde markajımız alan markajı, offside tuzağımız da hayır kalacak. Tekrar ederim. Baskımız 59 dengeli, stil hücumcu 61, Tempoda yüksek hızla paslaşma 62 olacak. Burada hakeme bahsetmek gerekirse baskımız 59 olacağı için burada açıkçası mavi, yeşil, sarı hakemde agresif veya maç çok önemliyse çok agresif çıkabilirsiniz. Burada turuncu hakemde agresif veya normal, kırmızı hakemlere normal çıkmanız tavsiyedir. Bu şekilde ayarlamış olalım. Hemen hızlı bir şekilde dostluk maçı atmak istiyorum. Bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. Ben bir dostluk maçı atalım. 4-0'a geçtik. Bakalım rakip nasıl oynamış. Nasıl bir üstünlük sergilemişiz. 13'te karşı 4 üstünlüğümüz var. 4-5-1 kapanan bir takıma karşı güzel bir sonuçta sahadan ayrılmışız. Görmüş olduğunuz gibi rakip de takımı doğru bir şekilde dizmiş. Osimhen, Fernandes, De Bruyne hepsi doğru şekilde dizilmiş. 4-0 skorla gayet güzel bir skorla sahadan ayrıldık. Diğer menajere bir atalım. 5-0 geçiyoruz. Hızlı bir şekilde devam et diyelim. Son bir dostluk maçı daha atalım. Burada menajer kim var? Berat Baydan atalım adaşıma. 2-0'la geçtik. Görmüş olduğunuz gibi taktik gayet iş yapıyor. Sizler de bu taktiği kullanarak deplasmanda ve içeride güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Peki bu taktiği kime karşı kullanacaksınız? Bundan da bahsedeyim. Tabii ki de 4-4-2 olduğunuz için rakipten güçlüyseniz veyahut da denk seviyedeyseniz bu taktiği kullanabilirsiniz. Ama eğer rakip sizden güçlüyse kanalda şu an 4-2-3-1 videosu var. O taktiği hızlı bir şekilde geçiş yapabilirsiniz. Çok güzel bir taktik. Buradan da taktiği bize paylaşan ve size sunmamıza vesile olan Okur Severus'a, Yılmaz abiye çok teşekkürlerimizi sunalım. Dediğim gibi eğer güçlüyseniz veya eşitseniz bu taktiği kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Aynı zamanda arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, keza aynı şekilde abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olmak ücretli değildir. Aşağıda yer alan abone tuşuna basarak ücretsiz şekilde bize desteklerinizi gösterebilirsiniz. Şu an baktığınız zaman da yaklaşık 4000 abone olmamıza 15-20 abone arasında bir sayı kaldı. Umarım sizler de abone olarak bize desteklerinizi gösterirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.